Selamlar dostlar, yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. SzWel yedi isimli oyuncunun jeton tanklarının bence en kıymetlisi Cobra'sıyla olan maçını izliyoruz arkadaşlar. yedi, sekiz ve dokuz seviye araçların olduğu bir maç. Donanım olarak tahvilli havalandırma, tahvilli düşey dengeleyici, üç seviye hareket mekanizması ve eline hakim yönergesi kullanıyor. Cobra arkadaşlar, daha önceden maçını yayınladığımda anlatmıştım. Benim en sevdiğim jeton tankıdır kesinlikle. Yani troll tankların son dönemde çıkan en iyi temsilcilerinden biri bana göre. Deliş değerlerine bakacak olursak yüksek patlayıcılı e, Heat mermisi iki yüz altmış sekiz delip üç yüz altmış vuruyor arkadaşlar. Gold patlayıcı mermisi ise iki yüz on delip dört yüz doksan vuruyor. dört mermili bir tank arkadaşlar, yaklaşık kırk üç kırk iki saniye civarında yüklüyor. Yakaladığı zaman gerçekten ağladan bir tanktır. Borask'ın şu an ağladığını gördüğünüz gibi. Bu arada T otuza atış arıyor. Delmedi son atışı. üç atışta bin beş yüz hasarını vurup ortalama, bakın Borask'a altı yüz bir vurmuş bir mermisi. dört yüz doksan alfa bazen böyle sürpriz sonuçlar çıkarabiliyor. Bu yükleme aralarını bir tık hızlı geçeceğim arkadaşlar. Yüklemesi çok uzun biliyorsunuz. T otuz ikiye doğru sürüyor. Burada bir de Bizonte var. Fakat ağır tanklardan hiç de çekinmiyor. Çünkü tek klipte iki bin hasar vurabiliyor bu tank. Suyu, İ S U yüz elli iki açıldı. Ona doğru geliyor. Ee, malum dağılım var biraz tankta. Nişan almaya çalışıyor. Gördüğü anda bir beş yüz vuruyor. Sadece tek atışını isabet, tek mermisini isabet ettirebildi. iki bin hasara ulaşıyor. Ama uzunca bir süre bekleyecek.
Ara ara hızlandırıyorum arkadaşlar. Ekran ayarlarınızla oynamayın. Çünkü biliyorsunuz hani e, yükleme süresi çok uzun olduğu için. Bu arada Bizonte'yi palette yakaladı. İki atışı deliyor fakat üçüncü atış delmiyor. Yalnız arkadaşlar R N G şansı var arkadaşlar. altı yüz on bir vurdu Bizonte'ye de. Yani ben bu tankla hiç yoksa en az beş yüzden fazla maçım vardır. altı yüz hasar hiç görmedim. Gerçekten şanslı bir arkadaşımız. Bir de kör denedi, olmuyor. Şimdi yüklemeyi bekleyecek. Ya biraz hareket etmese en azından bu kadar e, kötü görüntü olmayacak hızlandırdığım için. Çok hareket ediyor. Yani o kadar kırk saniye elli saniyede sizi bekletmek istemiyorum işin açığı. Onun için hızlandırıyorum arkadaşlar. Bu taraftan bir kar yanaşıyor.
Withdraw from that position.
Tekrar sol tarafa doğru geçmeye karar verdi. Oradan iş çıkarabileceğini düşünüyor sanırım. Yani karinin oradan basma ihtimaline karşı diye düşünüyorum. Tekrar yanaşıyor. Görüş var mı diye bakıyor. Karıyı gördü. Palette kaldı. Yeşil tarafını görüyor. Bir de alt plakaya karıyı da sakat bırakıp gönderiyor. dört bin beş yüz otuz altı hasara ulaşıyor arkadaşlar. Sadece iki atışı deldi karıya. İki atışta bine yakın vurdu. Ki sekiz seviye tanklar için bir can neredeyse canınızın yüzde seksen beşi demek. Bu arada kep tarafı düşüyor. Şimdi bu tarafta konum almaya karar verdi. Ta uzaklarda bir standart görüyor. Atışını yapıyor. Standardı garaja göndermeyi başarıyor. Artık bir tık kill odaklı oynaması gerekiyor oyunu döndürmek istiyorsa. Yani şu saatten sonra hasar çok bir şey ifade etmiyor şahsen.
Karşıya bakıyor. Buradan açılan biri olacağını düşünüyor. Leopard açıldı. Tam nişan almaya çalışıyor. Tam nişan alıyor. İlk atış isabetli. İkinci isabetli. Üçüncü de Leopard'ı da garaja gönderiyor. Muhtemelen son atışı da beş yüz civarıydı. altı bin hasara ulaştı diyebiliriz. Tekrar yüklemeye girdi. Bir tık hızlandıralım. Yani çok hareket etmese, biz de şu hızlandırmaları kötü görüntü olmasa daha iyi olur. Ama kardeşimiz hiç yerinde durmuyor. Kurtlu bir arkadaş. Tekrar yüklemesini yaptı. Bu taraftan bir T on yaklaşmaya çalışıyor. Yani arkadaşlar bu tankta eğer reload aralarında başka bir tanka yakalanmazsanız gerçekten çok ölümcül olabiliyor. Çünkü tek klipte iki bin hasara yakın atabiliyor. T onun üstüne doğru gitmeye karar verdi. Bu arada cap'te bir tank var. Muhtemelen T otuz dört olabilir. Çünkü hiç açılmadı. Buradan T on önüne çıkıyor. T onun dostumuzdan haberi yok. İlk atış isabetli, ikinci isabetli, üçüncüde de garaja gönderiyor. altı bin iki yüz otuz dört hasara ulaştı. Yalnız sadece dört mermisi var. Bakalım dört mermiyle neler yapacak. Ben de bekliyorum açıkçası. T otuz dördü açtı. Bu arada cap'te bir light varmış arkadaşlar. Pardon, light diyorum. Topçu varmış K M T. K M T'lerden biri cap'e girmiş. Hala atışlar geliyor bu arada. Topçu atışları. Her mermisi çok önemli artık. Kari geliyor. Nişan almaya çalışıyor. Kari'yi göndermeyi başardı garaja. Bu çok önemliydi. Kari buradaki en tehlikeli tank.
T otuz dört G F T R T'yi garaja gönderiyor. Direkt üstüne basıyor artık, çok fazla zamanı yok, oyalanamaz. Güzel bir atış. İkinci de garaja gönderiyor. Bir tane mermisi kaldı. Diğer K M T'yi rem atarak öldürmek zorunda. Bu arada beş kill yedi bin iki yüz on üç hasara da ulaştı. Kep ortadaymış, ben fark etmemişim arkadaşlar. Yani Sizwel dostumuzun en büyük şansı bence iki K M T'nin, yani iki R T'nin de kepe girmemiş olması oldu. Kepe biraz yolu uzatarak gidiyor. Artık otuz yedi saniyesi kaldı. Biraz acele etmeli bence. Spot da yedi çünkü. Yani bu kadar oyalandığı için bence bu yedi bu hasarı. Kepi düşürmeyi başarıyor. Kaldı bir mermisi. Pardon, mermisi bitti. Kaldı bir rakibi diyecektim. Bir mermisi demişim. Şimdi G V Panther'in nerede olduğunu biliyor. Yani tahmin edebiliyor. iki yüz seksen beş canı kaldı. Ona rem atarak öldürmek zorunda veya bir yüksek bir yerden falan atması gerekiyor. Boğması gerekiyor. Su yok bu haritada. Bakalım nasıl, ne yapacak ben de merak ediyorum. Şöyle biraz bir tık hızlandırayım. Panther tekrar belli etti yerini. Kepe gitti. Yani hızlandırmayayım diyorum ama arkadaş da Yani mermisi de yok. Ne yapacak merak ediyorum. Yani bu kadar oyalanırsan tabii ki seni garaja gönderirler arkadaşım. Bu arada bu güncellemeden sonra nedense böyle geç geliyor ekranım. Tipik V G'nin işleri. Maşallah madalyası geliyor arkadaşlar. Yüksek kalibre tapkan ve savunmacı madalyası geliyor. sekiz bin iki yüz kırk bir hasar, altı kill, bin baz deneyim almış. yirmi sekiz atışın yirmi dört isabetli, on sekizi doğrudan delmiş. Tebrik ediyoruz, artık yapacak bir şey yok. Videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.